Evet sevgili dostlar, Şafak Malatya YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş Frankfurt'u ağırlarken ilk yarının son dakikaları oynanıyor. Beşiktaş 2-0 mağlup durumda. Aslında öyle bir oyun yoktu bana göre. Beşiktaş futbolun gereksinimlerini yerine getirdi ama yenilen iki <clears throat> ters top, iki golle beraber Beşiktaş 2-0 mağlup durumda. Bir tane de Beşiktaş Immobile ile beraber penaltı kaçırdı. Şafak abi, şanssız bir ilk yarı diyebilir miyiz?
Valla tatsız bir ilk yarı demeyiz. Ben artık yeter demek istiyorum. Hakikaten yeter demek istiyorum. Yine iki tane saçma sapan tercih, heba olan bir 45 dakika. Yani bu ne olacak böyle bilmiyorum. Bak Trabzon maçı, deplasmandaki Lugano maçı, geçen haftaki Kayseri maçı, şimdi Frankfurt maçı. Hoca göz göre göre Beşiktaş'ın ilk yarılarını heba ediyor. Sebebini bilmiyorum. Ama bu durum can sıkmaya başladı. Kimse Beşiktaş'ın üstünde değildir. Hocanın bu tercihleri sorgulanmalıdır. Kimse kusura bakmasın. Bak iki tane ekrana iki tane ayrı istatistik gelecek. İki tane de ısı haritası gelecek. Bu ısı haritaları ve istatistikler kimin? Ben sana soruyorum. Ben de orada bir paylaşım yapıyorum.
Muçi mi abi bu?
Bu Muçi.
Bu da Ndour.
Bu şekilde kazanamazsın zaten Tolga. Kazanamazsın yani. Abi bu nedir ya? Bu nasıl bir şeydir? Ben anlayamıyorum yani. Beşiktaş'ta göz göre göre 9 kişi oynadık sahada. Ya bu Salih ne yaptı hocam sana? Sen neden orta sahada top yapan oyunculara karşısın? Ya biz yerli hocaları yerden yere vurduk yıllarca. Şimdi 6 numara çapa 6, çapa 6, çapa 6 diye. E sen çapa 6 oynuyorsun. Onu da oynayacağın oyuncu yok elinde yani. Ya kusura bakmasın yani hoca bu maç eğer dönmezse 45 dakikada ikinci 45'e ki ben döneceğine çok ihtimal vermiyorum. Dönmezse çok ciddi eleştirileri göğüslemek zorunda. Yani bu Semih'le bu Salih'le derdi ne hocanın? Bunu maç sonu açıklaması lazım abi. Sergen buyur, söz sende.
Abi sesimi alabiliyor musunuz?
Gayet net duyuyorum.
Evet Sergen, hoş geldin.
Hoş buldum. İyi yayınlar.
İyi, teşekkür ediyoruz.
Abi olmaz.
Şimdi Şafak abi biz Bir giriş yaptık. Şöyle pas atayım sana. Isı haritalarını verdi Şafak abi şimdi Ndour ve Muçi'nin. Bu iki tercihden dolayı Beşiktaş'ın ilk yarısının çöpe gittiğini söyledi. Ama baktığımızda Immobile'ye kaçan bir penaltı var ve Frankfurt'un da en iyi oyuncusu kim diye sorarsak herhalde kaleciden örnek veririz.
Beni 2 dakika aşağıya alır mısın?
Hoca
2 dakika beni aşağıya
bu tercihlerden dolayı Beşiktaş'ın kötü oynadığını söyledi Şafak abi. Ben iki oyuncu tercihini katılıyorum Şafak abi de ama Beşiktaş'ın futbolun gereksinimlerini yerine getirdiğini ama kaleciye takıldığını dile getirdim. Sen ne dersin?
Ben de sana kesinlikle katılıyorum abi ama Şafak abiye de katıldığım noktalar var. Şöyle katılıyorum. Bu adamların yedek kalecisi bugün hayatının maçını oynuyor öncelikle. Yani 14 maçta penaltı kaçırmayan Immobile bile böyle bir maçta penaltı kaçırıyorsa üzerine Rafa Silva'nın direğe işte kurtarıp direğe giden şutu. Yani biz bu maçta çok şanssızlık yaşıyoruz. Onun dışında maçla ilgili, başlangıçla ilgili şunu söyleyeyim. Ndour evet kişisel olarak oyuncu performansı olarak kötü oynuyor ama takım olarak bence biz Frankfurt'tan daha iyi oynuyoruz. Dün yayında şunu konuşmuştuk. Biz istediğimiz kadar topa sahip olalım. Çok fazla pozisyona girelim. Frankfurt az gelen, öz gelen bir takım. Kazandıkları toplarla direkt hücum yaparlar ve skor bulma konusunda da o kadar enerjik bir takımlar ki yani direkt senin kalende birden bitebilirler. Bunun altını çizmiştik. Bugün bir de stoper olarak da yani demiştim ki bir Paulista ve Uduokhai ikilisini konuşurken bu ikili ligde değil Avrupa'da zafiyet gösterir. Avrupa'daki zafiyetlerinden bir tanesini işte Ajax maçında görmüştük. Bu maçta da görüyoruz. Ama ben bu maç için şöyle bir ekstra bir şey söyleyeyim. Son sözümü söyleyeyim bu konuda. Ajax maçında oynamamız gereken maçı aslında bu maçta oynuyoruz. Yani takım olarak sergilememiz gereken oyunu, performansı. Fakat oyuncu kişisel olarak evet Ndour'u ben de beğenmedim, Muçi'yi de beğenmedim. Ama bu iki oyuncu Beşiktaş'ın takım oyununu bozmadı. Ya Frankfurt ekstra çok şanslı bir takım şu an. Bu akşam şu an çok şanslılar. Yani bu maçın dönme ihtimali de var. Çünkü ben daha ezici bir Frankfurt performansı bekliyordum sahada. Çünkü biz ne kadar pres yaparsak onlar bize çarpı 2 çarpı 3 presle karşılık veriyorlar. Ama biz onlara rağmen diri kaldık bence. Bu beni şaşırttı açıkçası. Ben daha düşük bekliyordum bizi. Çünkü Frankfurt çok az oynayıp çok enerjik bir takımdı ama hemen bitiriyorum abi.
Sergen.
Yani bizim bu maçta 2-2'ye 3-2'ye ulaşmamız imkansız değil. Çünkü şöyle söyleyeyim. Victoria Pilsen maçında 5 dakikada maç 3-1'den 3-3 oldu ve Frankfurt çok ezici oynuyordu. Victoria Pilsen az geldi, öz geldi, 3-3 yakaladı. Ben umudumu kesmiyorum yani.
Şafak abi.
Bak ben umudumu ben de kesmiyorum ama tekrar söylüyorum. Şu konuda sana katılmıyorum. Muçi ön alanda o kadar etkisiz ki yaptığı bir tane dribbling var maçın başında. Çizgiden bir dribbling yapmaya çalıştı.
Evet.
Topu eksiltip ters kanada oynadı. Onun dışında sahada yok. Çektiği şut dahil. Muçi o kadar etkisiz ki Masuaku da paramparça oldu.
Masuaku'nun bak yediğimiz golde bir kere özellikle ikinci golde çok ciddi bir yerleşim hatası var. Garip bir şekilde bilmiyorum katılır mısın? Ersin'i tartışmayacağım arkadaşlar. Ersin'i herkes soruyor, yazıyorsunuz ama yani Ersin bu zaten. Hani bundan fazlasını beklemeyin Ersin'den. Ersin bu. Penaltıda ayakta kalsa penaltıyı kurtaracaktı. Ersin maalesef bu. Ama biz savunmada da yerleşemiyoruz. Savunmada yerleşemememizin en büyük sebebi orta alandaki sıkıntılarımız. Beşiktaş'ta Eyüp maçında bunun aynısını yaşadı Beşiktaş iç sahada. İlk 17 dakikada Paulista ve Uduokhai ile karşı karşıya 4 kere kaldı Eyüpspor hücum oyuncuları. Şimdi aynısını Frankfurt yapıyor. Biraz daha Ahmet Kutucu'dan, biraz daha Mehmet Yam'dan kaliteli olunca gol ve goller buluyorlar. Aynısını Ajax maçında da yaptılar. Yani Beşiktaş'taki temel problem merkezde doğru kurgulanamıyor Beşiktaş. Gedson zaten savruk bir oyuncu. Gedson'u bırakacaksın. Oradaki hücum dinamizmini, box to box arasındaki geçişleri sağlayacak. Ama sorun Endur'da. Endur'un olduğu yerde iki seçeneğin var. Ya çok iyi bir alan savunmacısı bulacaksın oraya, alanı kapatacak. Çok iyi zekasını ayaklarından daha iyi kullanabilen bir Atiba bulacaksın. Elinde bu yoksa bir Joseph'in olacak. Joseph'in de yoksa elinde top yapan bir adam olacak, oraya koyacaksın. Sosa gibi, Sara gibi. Ya böyle bir adamla orada top yapacaksın ki rakibin geçişlerini kısıtlayacaksın. Beşiktaş'ın orta sahası yol geçen anı. Spikerin şu an saymadım ama en az 10 kere orta alanda yine kaybettik dedi. Ya Beşiktaş dönen topları da alamıyor. Çıkarken zaten Gedson'un sınırlı oyun planlarıyla, sınırlı yetenekleriyle doğru pas opsiyonlarını da kullanamıyor. O zaman senin elinde Salih varsa sen Salih'i oraya koyarsın. Çünkü başka alternatifin yok hocam. Sosan yok, Saran yok, değil mi? Fred'in yok. Sen oraya koyacaksın Salih'i. Salih top yapacak orada sana. Gedson da o dinamizmle adamların çıkmasını engelleyecek. Sen adamları ortada karşılayamıyorsun. Önde basamıyorsun. Çünkü Semih'in yok. Önde basmanı engelliyor. Ortada karşılayamıyorsun çünkü top yapamıyorsun. Ne iyi bir 6 numaran var, ne iyi bir 8 numaran var. Sen tamamen Uduokhai ile Paulista'nın göbeğine bırakmışsın. Marmoush'ları, bilmem neleri, Nkunku'ları. Ve diyorsun ki oyna. Daha Ekitike midir nedir o delikanlı girecek oyuna. Bu adam daha tehlikeli. O zaman ne yapacaksınız? Yani kesinlikle ve kesinlikle orta alan kurgusundaki yaşanan sorundan dolayı Beşiktaş'ın ben yediği özellikle ikinci gol duran top olsa bile yediği bütün atakların sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bitireyim, topu sana atayım. Daha doğrusu size atayım. Bir arkadaşım yazmış, adını vermeyeceğim şimdi. 3 haftadır Giovanni Van Bronckhorst'un fantazileri yüzünden özellikle 45 dakikaları bomboş geçiriyoruz abi. Bomboş. Buyurun, söz sizde.
Şimdi Sergen, Şafak abi Enduru ve Muçi üzerinden giderken aslında Beşiktaş'ın geri kalan 9 oyuncusu ortalama üzerinde oynuyor bence. O Muçi ile Endur'un eksikliğini, yani şu an onlar da biraz yükselseler ama yükselecek gibi değiller. Ve özellikle Frankfurt çıkarken o diklemesini attıkları pastan Şafak abinin dediği gibi Paulista ve Uduokhai forvetlerle birebir kalıyor. Aslında onu tam göremedik. Yani onu tam sezemedik. Teknik direktör de bunu sezerse bakalım nasıl bir değişiklik yapacak. Ama ben herhangi bir değişiklik yapmasını beklemiyorum. Muçi haricinde Ndour altı oynamayı bilmiyor. Oraya bir hamle bekliyor musun Sergen?
Ya Ndour 6 8, tam bir 6 değil zaten. Ndour 8 numara oyuncusu. Endur'un yanındaki oyuncu 6 numara özelliklerini taşısın ki Ndour daha rahat oynasın. O yüzden Ndour net bir 6 değil. Salih'i alır mı? Salih'i almasını da beklemiyorum. Salih beğenmiyor mu, beğenmiyor mu bu konuda bir fikrim yok. Çünkü hani ligde de çok fazla kullanmıyor. Beğenmediğini düşünüyorum haliyle ama ben orta sahibi olacağını düşünmüyorum. Belki bir kanatta Semih beklerim ama Mario hamlesi gelecek gibi duruyor. Ya da Mario alırsa orta sahaya destek verilir. Ama şöyle bir sıkıntı var bizde şu an. Ya biz çok çok da kötü değiliz ama. Yani çok çok da kötü değiliz. Ya çok şanssızız bu.
Ben beğendim ilk yarı.
Ya ben ilk yarı ben de beğendim.
Valla ben bak beyler, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben de beğendim.
Frankfurt bize istediğimiz kadar oynama fırsatı verdi. Frankfurt ne kadar istiyorsa biz o kadar oynadık. Ben size çok net söyleyeyim.
Ama biz abi oynadığımız şöyle. Frankfurt mesela ligde rakiplerine oynamaya izin veriyor ama Frankfurt'a karşı bu kadar pozisyona giren takımlar da elbet bir tane çıkarıyor. Bu kadar derken ya en azından şu penaltıyı değerlendirsek 2-1 olacaktı maç. Frankfurt topu rakibe bırakıyor. Rakibini tuzağa düşürüyor. Biz de çok fazla o tuzağa düştük. Ama bu bizim kötülüğümüzden değil. Frankfurt çok enerjik, çok dinamik bir takım. Yani biz bir noktada artık onların dinamizmini orta sahada Gedson bile olsun yetişemiyorsun yani. Semih Kılıçsoy olsa yine yetişemezdik. Çünkü çok güçlü takım. Yani güçlü derken çok dinamik, çok hızlı takımlar. Çok hızlı karar veriyorlar, çok hızlı arkaya sarkıyorlar. Biz bulabildiğimiz en iyi pozisyonları bulduk bence. Onları yakalayamadık. Bir de şunu eklemek istiyorum. Bizim ilk dokunuşlarımız ve pas tercihlerimiz zaman zaman çok kötü. Ya o ilk dokunuşların, ya Rashica'nın mesela ikinci son 5 dakikada ya 3 tane ilk dokunuşu yüzünden atak hiç oldu. Ya bu kadar da basit hatalar da yapılmaması gerekiyor. Onu da eklemek istiyorum yani.
Şimdi iki tane destek mesajımız var. Öncelikle bağımsız gazeteciliğe vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ederim. Şu an 3 ayrı platformda canlı yayındayız. Çok ciddi bir izleyici kitlemiz var. Sizlerden rica ediyorum lütfen yayınımızı beğenin. Hangi platformda izliyorsanız yorumlarınızı eksik etmeyin ve paylaşımlarınızı yapın. Avrupa Kompresör ki daimi destekçimiz, çok teşekkür ederiz. Muçi'nin bir de Immobile'ye indirdiği top var. Son dakikalarda başka yok demiş. UA isimli izleyicimiz kazanacağız abi demiş. İnşallah, zaten umudumuzu her zaman koruyoruz. Ama umudumuzu korurken de mantıklı ve makul eleştirileri de yapmak zorundayız. Beşiktaş ön alandaki baskıyı kuramadığı için, orta alanı bu kadar geçirgen olduğu için Frankfurt'un geçiş hücumlarını çok net bir şekilde karşılayamıyoruz ve yiyoruz. Tolga, bilmiyorum sen katılır mısın bana?
Şimdi aslında Bundesliga Ligi'nin ikincisiyle oynuyoruz. Bir de o açıdan bakmamız lazım. Sergen, doğru mu? İlk bir tek
Doğru, doğru. Dün çok konuştuk bunu.
Borussia Dortmund'un kaybettiği ilk maçta. Onun haricinde şu an bakıyorum Bayern Münih'in bir puan gerisinde Bundesliga'da ikinci bir takım. Yani Beşiktaş Bundesliga ikincisine, Frankfurt'a ne kadar pozisyona girilmesi gerekiyorsa bana göre girdi. Yani inanılmaz bir Santos performansı vardı. O yüzden Beşiktaş ilk yarıda gol bulamadı. Ama ikinci yarı Şafak abinin de senin de dediğiniz hamleler olursa, Ndour, Muçi gibi hamleler olursa Beşiktaş'ın maçı çevirebileceğini düşünüyorum. Özellikle de ilk 60'a kadar falan bir gol bulursa.
Bu arada Joao Mario ısınıyor arkadaşlar.
İkinci yarı başlıyor mu abi?
Bekliyordum.
Mustafa Salih'i ısındırıyor. Joao Mario ile Salih'i ısındırıyor. Yani
Hoca seni duydu abi.
umuyorum hoca Salih'i oyunu alır ya. Bak çok çok açık söylüyorum.
Abi kişisel
Buyur dostum.
senin dediğin şeyleri de aslında hoca da görmüştür abi. Çünkü takım olarak kötü değiliz ama iki oyuncu ekstradan bireysel olarak iyi değil. Ya bu oyuncuların yerine takviye gerekiyor. Hoca da inşallah direkt Mario ve Endur'u yerine Salih atar.
Şöyle Sergen, şu Şafak abinin biraz tansiyonunu yükseltmesinin sebebi Şafak abi bu hamleleri, bu düşüncelerini Ajax maçı devre arasında söyledi ama hoca herhangi bir hamle yapmadı. Bu maçta da onu bekliyordu ama hoca bu sefer duydu Şafak abi.
Ya ben açıkçası hocaya da ilk basın toplantısında soracağım. Salih Uçan'la alakalı hocanın bir açıklama yapması lazım. Başka bir açıklama gelmiyor. Sergen bana söyle. Beşiktaş'ta şu an net 8 numara oynayabilen bir tane oyuncu söyler misin?
Net 8 numara.
Ve bütün
Alonso.
Yok.
31 kişilik kadrodan bahsediyorum bak. Sadece şu an 11'den bahsetmiyorum. Bir tane söyle bana.
Gedson. <laughs> O da abi. Gedson'u oynatırım abi 8'den başka, Gedson'dan başka oyuncu düşünmüyorum. Ya bir de Endur'u oynatırım.
İşte ben de sana diyorum ki Gedson'un o box to box'ını, dinamizmini koru. At yanına Salih'i. Salih sana pas yapsın ya. Top yapsın. Kanatları açsın oyunu. Merkeze Ciro Immobile'yi rahatlatsın. Rafa'yı rahatlatsın. Yani başka bir seçenek olsa tamam Salih oynamasın diyor ama yok. Başka bir seçeneği yok Beşiktaş. Başka bir seçeneği yok.
Bakacağım.
Salih, Gedson. Bak Joao Mario da olur oraya. Ciddi söylüyorum bak. Joao Mario, Gedson da olur. Bir tane oyuncunun top yapması lazım.
Evet.
Beşiktaş orta sahada top yapamıyor bak. Mehmet'in dediği gibi Beşiktaş'ta şu an oyun Salih'i istiyor. Ya Oxlade-Chamberlain var mı? Bakmadım, bari onu al hocam ya. Vallahi bilmiyorum. İkinci yarıda başlıyor. Maçtan hemen sonra tekrar burada olacağız ama son cümlelerinizi alalım, sonra sen kapat Tolga.
Evet. Sergen.
Benim maça dair umudum var. Dönecek gibi hissediyorum. Viktoria Plzen maçında yaşanan şeylerin bu maçta da yaşanmasını istiyorum.
Dost. Evet abi. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Bak Avrupa Kompresör demiş ki iki değişiklikle en az 2-2 belki 3-2 gelir bu maç. Beşiktaş varsa umut var.
Umarım.
İyi seyirler. Maç sonu görüşürüz demiş.
Dostlar, devre arasında yayınla sizlerle beraberdik. Maç sonunda tekrardan beraber olacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.